Tabii şimdi bu çok önemli bir nokta. Özellikle kanserli hastalar e, kanser tanısı alıp bize geldiklerinde yaşar mıyım, yaşayacak mıyım korkusu ve endişesiyle bize geliyor. Yani ilk aslında onun endişesi yaşar mıyım? Yaşayacak mıyım? Yani ben yaşayacak mıyım? Sonra biz hastaya diyoruz ki senin çocuğun olacak. Şimdi hasta orada bir şaşırıyor önce gerçekten. Yani bu, bu, bu tepkiyi ve bu reaksiyonu ben görüyorum. Hasta ya ben yaşamakla ilgili bir sıkıntı içerisindeyim. Doktor bana çocuğu olmaktan bahsediyor. Ve gerçekten bu hastaların daha sonra çocuklarının olduğunu gördükten sonra ki durumlarını görüyorum. Yani gözyaşlarına boğulan hastalar, boynuma sarılan hastalar, eşleriyle birlikte birbirlerine sarılan hastalar. Çünkü niye? Kanser atlatmışlar, iyileşmişler, gelmişler, çocuk sahibi olmuşlar ve geleceğe bakıyorlar. Yani tabii doğru iş yapmak, doğru yöntemler uygulamak, tabii uyguladığımız yöntemlerin başarı oranlarını sunarak hastalara bunları iletmek ve burada bu işleme öncü olmak, hastaların buradan umutlu çıkması ve umutlarını gerçekleştirdiklerini görmek. Ve bir hekim başka ne ister ki? Başka ne ister bir hekim yani? Yaptığın işin doğruluğunu, yaptığınız işin insanlara da yarattığı etkiyi, mutluluğu görüyorsunuz. Bunun ölçülebilir başka bir şey var mı ki? Bence yok. Almanya'dan beni bir çift aradı. Çift Alman, Türk değil. Almanca bana önce WhatsApp'tan ulaşmışlar, yazdılar. E, kendi daha önceki yaptıkları tedavilerin notlarını gönderdiler. on bir kez tüp bebek yapılmış bütün Almanya'nın kliniklerinde. Çift Alman, biri mühendis, bir de yanılmıyorsam öğretmendi. İşte biz sizi bir yerden duyduk Almanya'dan, muhtemelen Türklerden duymuşlar. Ve böyle böyle bir şeyimiz var, işte hikayemiz var. Baktım aslında fena gözükmüyor, yani yumurtalık rezervi iyi. Türkiye'ye geleceğiz, size tedavi olmak istiyoruz. Geldiler, bir otel ayarladılar. Bir ay burada kaldılar. İşte e, iyice değerlendirdim ve tüp bebek yaptım. E, sonuçta e, taze transfer yaptık hastaya. Bir tane de ya da iki tane embriyosunu da dondurduk ve genetik analize gönderdik. on ikinci tüp bebeği yaptı hasta bende ve negatif oldu.
Sonra dondurulmuş embriyosu, genetiğe gönderilen embriyosu normal olarak çıktı genetikten. Ve kendi planladığım çok farklı bir tedaviyle Almanya'daki bir doktorla birebir görüşerek uzaktan hani tedavi kontrolüyle hastaya rahim hazırlama protokolü uyguladım. Benim kendi farklı bir protokolüm var. Ve hasta on üçüncü denemede gebe kaldı. Ve çocuğun ismini Anton koymuş. Bana gönderdi, bir kart gönderdi. Teşekkür ediyor bana. Resmini gönderdiler. Ee, Doktor Sönmezer, bu e, mucizemiz e, sizin elleriniz aracılığıyla Tanrı tarafından bize gönderilmiş ilahi bir hediyedir yazmış. İngilizce bana bunu göndermiş. Yani şöyle, Atatürk'ün yetiştirdiği bir Cumhuriyet çocuğu olarak bundan çok büyük gurur duydum. Ülkem adına, Atatürk adına. Başka bir hastam, bir Amerikalı çift. Erkek Amerikan vatandaşı, kadın Türk, Amerikan vatandaşı ama kadın Türk. Bunlar yine gebelik denemişler, olmamış falan. Geldiler. Ondan sonra e, işte her hastanın farklı değerlendirilmesi lazım. Bu çok önemli. E, burada e, tedavi yaptım ve e, gebe kaldı hasta. Yanılmıyorsam genetik tanı yapmıştım o hastaya da. Tabii şimdi biz farklı bir meslekle uğraşıyoruz. Hani biz hayatı e, insanlara hayat getiren diye söyleyeyim. Yoksa hayatın başlangıcında e, bir payı olan bir meslekte çalışıyoruz. E, elli bir yaşındayım. E, hala çok yoğun bir şekilde çalışıyorum. İşte bizim yoğun çalışmamıza neden olan işte bu hasta hikayeleri.